Ne oynuyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar iki kere mi dedim? Evet, iki kere dedim. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Bugün arkadaşlar sen tikli oynayacağız. Full Brawl Stars. üç yüz elli kupa falan da herhalde. Kasalım biraz. Hmm, yap. Çok az kasalım. Canlı yayın açacağım yakında arkadaşlar. Canlı yayınlara başlayacağım. Arkadaşlar ondan sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Can, canlı yayın açacağım için arkadaşlar. Ee, canlı yayınlarda kupa, çok kupa kasacağım. Yani merak etmeyin. Kupa çok kasmayı düşünüyorum. dört bin kalmayacak. dokuz bin, on bin. Crow, birlikte Crow çıkartacağız arkadaşlar. Söyleyeyim de. Allah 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 Allah, hayır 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 ya, hayır ya, hayır, eksi var ya. Yani. Ya. <laughs> Son maçımız. Şarjımız iyi var yani yine. İnşallah. En azından menzili güzel yani. Kötü değil menzili. Kötü diyemem menzili. Buraya gelene var ya sıkarım kafasını. Şaka şaka. Bir anlık. Terbiyesizlik yani. Çok belirli. Terbiyesizlik. Terbiyesizlik. Allah. Da, da. Abi. Helal hoş olsun. Yine yedinci olduk galiba. Ey ya. Arkadaşlar eğer bu maçı da kazanamazsak tek oynamayı vazgeçerim. Evet, doğrudur ama ne oynayacağım bilin bakalım. O da atıcı. Maalesef ki. Evet. Dynamike. Az Dynamike kasılalım değil mi? Yani. Az Dynamike kasılalım. Kasılalım yani. Evet. Az Dynamike kasılıyoruz. Unuttuğumu sanmayın. <laughs> Aklıma geliyor. Tam dört bin beş yüz kupayım. Ya da ben Dynamike kasılmayacağım ya. Al Primo, Primo. yirmi taşım yok mu şimdi? yirmi altınım yok mu benim? yirmi altınım yok mu benim? Şunu alacaktım ya. Şimdi aldırtmayın ama yani. Öf. Ya öf, sonra alırım ya, boşver. El Primo, El Primo, El Primo. Arkadaşlar yorumlarda karakter alayım diyenler like like like. Video dört like, beş like gelir bence. Bence tahmin ediyorum.
Arkadaşlar çok abone olmuyorsunuz. Farkındayım bunun. Hiç merak etmeyin yani. Abone olun. Abone olun, like atın be ya. <laughs> Velet mi? Velet. Veletlik. Veletlik, veletlik, veletlik başladı yine. Bak geliyor ölecek ama yani geliyor öleceğini bilmiyor da geliyor ama. Aa, öldüm öldüm ya. İki tane daha sıksa öleceğim şimdi. Hayır hayır lütfen hayır. Evet be. İşte böyle aa, kurtulamazlar. Şimdi daha kötüsüne geldik. Geldik zarnanın dur dediği yere. Unuttuğumu sanmayın. Sabah erken kalktım. Unuttuğumu sanmayın. Ne dediğimi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Siz de şey yapın. Hayır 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 hayır. Hayır ya hayır ya hayır ya. İşte böyle kaçarlar. O, onu ben kendim sandım biliyor musunuz? <sighs> Öyle mi lan? Öyleyse tamam lan, hadi bakalım. Böyle mi? Öyleyse hadi bakalım. Son maçımızı da Shelly ile yapıyoruz. Öyleyse lan Shelly'miz nerede? Heh. Korktum ama Shelly yok diye. Anam Shelly ya. Buradan bir artı on alalım. Shelly, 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 Shelly. İnşallah o Shelly gelmez. Ben artı iki kupa benim. Artı iki. Şunlar benim bak. Shelly'ciğim git. Yallah. Bak Shelly iyice kaşınıyorsun. Tamam mı? Koydum, kodum gibi kodurum. Oturturum yani. Kodumda oturturum. Onu bir söyleyeyim de. Kodum gibi oturturum. Ne diyorum ben ya? Sabah yıkadım elmi, elmi yüzümü yıka. Nasıl ya? Dipsiz ya. Eksi üç yedim. Ben bir maç daha yapacağım lan. Ama bunu bu sefer yenilmez karakterimle yapacağım. Biliyorsunuz. Bir o, <laughs> bir o, bir o, bir o diyeceğim sandınız değil mi? Ya birinci ya ikinci olacağım. Evet. Rico'yla girdiğimde genellikle birinci ikinci oluyor. Söylemeyi unuttum. Rico'yla kasılmayı düşünüyorum. Arkadaşlar beş yüzün üstünde yapacağım. Öyle düşünüyorum en azından yani.
Bak benim peşime düşen daha annesinin karnından doğmamış, tamam mı koçum? Gelirsen ölürsün şimdi. Hiç öyle bir şey değil. Çünkü bakın, eğer onu alırsan öldüreceğim seni. Çok rahat öldürürüm de yani. Allah'ıma öldürürüm seni. Beni öldürürsen Allah'ıma öldürürüm seni. Allah'ıma bak. Canım yükselsin. Yüksel can yüksel. Niye yükselmiyor benim canım ya? Poco orada. Ya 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 ya. Ya Poco ya Poco ya Poco. Ben ben kalmam. Şimdi sen öldün mesela. Niye? Ben öldürdüm için. <laughs> Ne komik esprilerim var be ya. Ya gelirsen kardeşim şunu bir belirteyim de ölürsün, anladın mı? Sıkıştığımı sanmayın yani. Gelecek. Heh, gel. Gel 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 gel. Tam ben de bunu bekliyordum senden, biliyor musun? Gerçekten bunu bekliyordum. Ben dedim. Yenilmez karakter. Çünkü bu. Shelly'yi bile alır yani bu karakter. Kaç lan o Shelly? O Shelly kaçlık? Kaçlık Shelly o ya? Merak ettim. Üçlük mü beşlik mi? Beşlik. İşimiz biraz zor değil. İşte ben diyorum ki son maçı bunun, bununla yapmam lazım. Ben bunu kasacağım. Bayağı bir kasacağım hatta. İşte bak yani yenilmez karakter bu. İsterseniz videoyu bitirelim. Görüşürüz. Bye.